Evet sayın seyirciler, yepyeni bir Çağdaş Temel videosuyla daha karşınızdayım. Arkamda gördüğünüz bir şapel. Şapelin üzerindeki heykelleri de görüyorsunuz. Ben buraya gelmeyi çok seviyorum. Burası benim yaşadığım şehirde, Fribourg şehrinde çok güzel manzarası olan bir yer. Hemen kamerayı size o tarafa doğru çevireyim ve manzarayı göstereyim. Görüyorsunuz arkamda Fribourg şehri. Hemen burada gördüğünüz yapı ise Fribourg Katedrali. Şöyle kamerayı hemen ön tarafıma alayım. Manzaranın güzelliğini görüyorsunuz. Fribourg şehri bir orta çağ şehri. Bu aşağıda gördüğünüz kısım ise bu orta çağ şehrinin en eski yerleşim yerlerinden birisi. Şu karşı tarafta dahil. Hemen biraz daha aşağımızda Sarin akarsuyu var. Çok uzaklardan geliyor. Gstaad diye bir yerden geliyor. Bugünkü videomuzun konusu İsviçre'de yaşamanın 10 olumsuz tarafı. Ben bu videoyu yapma özgüvenini kendimde 10 yıllık tecrübem neticesinde buluyorum. O yüzden de size bildiklerimi, düşündüklerimi aktarmayı planlıyorum. Manzarası güzel olan bir yere oturalım. Hem size anlatayım hem de manzaranın tadını çıkartın. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi bu şapelin heykelleri beni gerçekten bitiriyor. Size şapelin üzerindeki heykelleri hızlıca göstereyim, görüyorsunuz. Muhtemelen Meryem Anamız olması lazım. Şu karşı taraftaki adamın kim olduğunu bilmiyorum ama adamın bakışları falan bilmiyorum yani. Hiçbir şeye benzemiyor abi. O adama ne yapmışlar ya? Bıçaklamışlar mı? Baksana. Sakallar, yüz falan filan. Ama ben bu Avrupa'daki bu heykel olayını seviyorum. Gerçekten çok güzel. Maalesef bizde bu heykel kültürü oturmamış, olmamış. Evet, gördüğünüz gibi seyir terasından size bahsetmiştim. Burası 10 numara görüntüsü olan bir yer. Bakın buraya bir tane bank yapmışlar. Ben hemen aşağı tarafta oturuyorum. Şehrin merkezi kısmında. Şu karşı tarafta iki tane köprü var. Neyse, size şehir ile ilgili çok fazla bilgi vermek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda Fribourg şehri ile ilgili de videolar yapacağım. O yüzden şimdi ana konumuza bir an önce geri dönelim. İsviçre'de yaşamanın 10 olumsuz tarafının birinci maddesi bana göre hava durumundaki belirsizlik. Maalesef İsviçre'de yaşıyorsanız şuna katlanmak zorundasınız. Kış aylarında çok fazla güneş olmuyor. Şu an arkamda gördüğünüz gibi ya çok sis oluyor, ya kar oluyor ya da yağmur oluyor. Ama Türkiye'de olduğu gibi, özellikle benim gibi güneyden geliyorsanız, yani Mersin tarafından, Antalya tarafından, oralar bildiğiniz gibi yaz aylarında, kış aylarında yeterince güneş alan yerler. İsviçre'de yaşadığınız zaman oraları maalesef arıyorsunuz. Hatta ve hatta şöyle bir şey var. Bazı yaz aylarında o kadar çok yağmur yağıyor, o kadar çok bulutlu geçiyor ki güneşi gördüğünüz zamanlar bile kısıtlanıyor diyebilirim size. Mesela benim için hayatımda çok büyük bir travma olan geçtiğimiz yaz var. Geçtiğimiz yaz o kadar çok yağmur yağdı, o kadar çok yağmur yağdı ki göller taştı. Yani ben mesela diğer şehirlere gidiyorum, Luzern'e gidiyorum, Thun'a gidiyorum. Bu şehirlerin etrafında, göllerin etrafına kum torbaları koymuşlardı. Çünkü taşan gölden gelen su dükkanları basmasın diye. Maalesef böyle olumsuz bir tarafı var.
İkinci maddenin konusu ise insanları soğuk ve depresif. Maalesef, maalesef, maalesef. Ben bir Akdeniz çocuğu olarak, yani Türkiye'den gelen, Akdeniz iklimine sahip bir ülkeden gelen birisi olarak İsviçrelilerle iletişim kurmakta bazen zorlanıyorum. İsviçre uluslararası bir yer, yani çok farklı kültürden, çok farklı ülkelerden insanlarla beraber yaşıyoruz. Çağdaş Temel olarak mesela Fransızlarla, İtalyanlarla, İspanyollarla, yani Akdeniz ülkelerinden gelen, sıcak ülkelerden gelen insanlarla iletişim kurmakta hiç zorlanmıyorum. Çok kolay oluyor. Sanki 40 yıllık arkadaşlarımmış gibi. Ama maalesef, maalesef İsviçrelilerle öyle olmuyor. Çünkü biraz mesafeliler, özellikle yabancılara karşı. Ha, ben bunu anlayabilirim tabii ki. Şimdi tanımadığın bir insan veya farklı kültürden gelmiş bir insan, ne olduğunu bilemiyorsun. O yüzden de mesafelisin. Ama bu onun da ötesinde diye düşünüyorum. Gerçekten İsviçrelilerle iletişim kurmak zor. Tabii ben bunu kendi özelimde değerlendiriyorum. Çünkü ben Fribourg gibi küçük bir şehirde yaşıyorum. Fribourg küçük bir şehir olduğu için insanları biraz daha tutucular. Belki Zürih veya Cenevre gibi şehirlerde yaşasam bu biraz daha farklı olabilir. Bir de beni tanıyorsunuz videolarımdan. Ben hep köylere gidiyorum, hep dağlara gidiyorum. O yüzden de ben yerel insanlarla daha çok kontak halindeyim. Ama diğer taraftan da çok geziyorum İsviçre'yi. Şehirlere de iniyorum. Yine de İsviçreliler soğuk diyeceğim, tutucu diyeceğim, depresifler diyeceğim. Hatta ve hatta intihar oranları bu ülkede yadsınamayacak derecede yüksek diyebilirim. Hazır intihar konusundan bahsetmişken üçüncü maddede benim için intihar vakaları. Bir bistroda, bir restoranda birileriyle tanışıyorsunuz, elini sıkıyorsunuz, muhabbet etmeye başlıyorsunuz, hayatını öğreniyorsunuz. 2 gün sonra o insanın kendi hayatına kastettiğini duyduğunuz zaman psikolojik olarak çok kötü hissediyorsunuz. Gerçekten çok kötü hissediyorsunuz. Ben de bu konuyu şu eksende değerlendiriyorum. İsviçre'nin hava durumu, meteorolojisi çok güzel olmadığından insanlara bence pozitif enerji gitmesi biraz daha zor oluyor. O yüzden de depresifleşiyorlar ve bunun neticesinde intiharlar çoğalıyor. İnternette okuduğum bir yazıya göre 2016 yılı baz alınarak son 5 yıl düşünüldüğünde intihar oranları sıralamasında İsviçre dünyada 16. sırada. Görüyoruz ki İsviçre sıralamada gerçekten çok yüksek bir yerde. Demek ki para mutluluk getirmiyormuş. Her ne kadar Avrupa'nın ortasında yaşasanız da, ekonomik olarak güçlü bir ülke olsa da, güvenlikli bir yerde yaşıyor olsanız da maalesef ve maalesef mutlu olmanız için bazen yeterli olmuyor. İsviçre'de yaşamanın 10 olumsuz tarafı videosunda 4. maddedeyiz. 4. maddenin konusu benim için ırkçılık. Çok fazla dağlardayım, çok fazla köylerdeyim, yerel insanlarla çok fazla iletişim halindeyim. Ayrıyetten kendi işim dolayısıyla da insanlarla mecburen iletişim kurmak zorundayım. O yüzden de şunu fark ettim. Bence ırkçılık İsviçre'de had safhada. Bu da gayet doğal bir şey. Çünkü insanlar kendi ülkelerini koruma içgüdüsüyle hareket ediyorlar. Ama bazen abarttıkları oluyor. Mesela ben Yaklaşık 9 yıldır bir firmada çalışıyorum. 9 yıldır bu firmada çalışmama rağmen yeni bir İsviçreli işe başladığı zaman ona gösterilen ilgi ve alaka gerçekten hissediliyor. Yani bana gösterilen ilgi alaka ile ona gösterilen ilgi alaka çok fark ediyor. Bunu hissediyorsunuz. Ama tabii şöyle bir şey de var. Biz Anadolu çocuğuyuz. O kadar yeri gezip gördük. O yüzden de bunlara papuç bırakacak kişilikte değiliz. Her türlü yolumuzu buluyoruz, hallediyoruz yani. Çünkü biz İsviçre'yi seviyoruz, vergimizi ödüyoruz, sokakları temiz tutuyoruz, toplum kurallarına ayak uyduruyoruz. O yüzden de biz ve bizim gibileri dışlamaları biraz zor oluyor. 5. maddeye geçmeden önce size tekrar şu manzarayı göstermek istiyorum. Sonbaharın sonlarına geldik. Artık yapraklar sarardı ve dökülmeye hazır vaziyetteler. Şu sol tarafı göstereyim size. Burası bir yürüyüş yolu. İnsanlar buradan yürüyerek geliyorlar. İsterlerse de aşağı gidiyorlar. Gerçekten manzaramız güzel. Siz bir de burayı güneşli olduğu günlerde görün. Video çekimlerine biraz daha aşağıda devam edeceğim. Burada turistler doluşmaya başladı. O yüzden de video çekerken rahatsız oluyorum. Şöyle arkamdaki manzarayı görün. Kamerayı sizin için o manzaraya doğru yaklaştırayım. Görüyorsunuz, orası bir sur kapısı. Şehre giriş kapılarından birisiydi eskiden Orta Çağ'da. Ama dediğim gibi Fribourg şehriyle ilgili şu anda size çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Çünkü burayla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Yürüyüş yolumuzu bu açıdan da göstereyim. Gerçekten müthiş bir görüntü var burada. Beşinci madde ise zorunlu kişisel sağlık sigortası. Maalesef İsviçre'de kişisel sağlık sigortası yapmak mecburi, zorunlu bir şey. Biraz da şu bankta oturayım. Şu manzaraya karşı size anlatayım. Evet, manzaraya karşı oturdum. Burada anlatmam daha rahat olacak benim için. Zorunlu kişisel sağlık sigortasından bahsediyorduk. Mesela ben genç olmama rağmen, sık hastalanmayan birisi olmama rağmen her ay zorunlu olarak 283 frank para ödüyorum. Bu ilerleyen yıllarda da daha da artacak. Yani yaşlandığınız zaman 600 franka kadar çıkabilir bu. Bu arada ben 283 frank ödüyorum ama benim franşizim çok yüksek. 2500 frank. Yani bir problem olduğunda hastaneye gitmem gerektiği zaman 2500 franka kadar kendi cebimden ödüyorum. Ondan sonra sigorta karşılamaya başlıyor. O yüzden de aslında kişisel sağlık sigortası İsviçre'de insanların üzerinde bir külfet diye düşünüyorum. Mesela biz buna Türkiye'de alışkın olmadığımız için bu kural bize burada tuhaf ve saçma geliyor. Umarım ilerleyen zamanlarda bunu kaldırırlar ama hiç sanmıyorum. Çünkü bir şeyi daha var. Kişisel sağlık sigortasını yapmak mecburi olduğu için her ay bu parayı ödemek zorundasınız. Çalışmak zorundasınız. Çalışmazsanız tabii ki işsizlik kurumu var. Tabii ki sosyal yardım kurumu var ama yine de bunu her ay ödemek zorundasınız. İşsizlik kurumunda dahi olsanız veya sosyalde dahi olsanız. O yüzden de ben bunu sizi çalışmaya motive etmek için, hayatınızı kazanmaya motive etmek için bir araç gibi düşünüyorum. Ama yine de ödemeyi istemiyorum açıkçası.
Altıncı maddeye geçiyorum. Altıncı maddede sağlık hizmetlerinin çok pahalı olması. Bence zaten bu sağlık hizmetlerinin çok pahalı olmasından dolayı da bu kişisel sağlık sigortası bir zorunluluk haline getirilmiş bir şey diye düşünüyorum. Aynı zamanda çalışmak için, aynı zamanda da bu sağlık hizmetlerinin pahalılığından dolayı. Örnek veriyorum, hastalandınız veya durumunuz ağırlaştı veya bir kaza geçirdiniz. Ambulans çağırdığınız zaman sadece ambulansa 1500 frank ödemeniz gerektiğini biliyorum. Sadece ambulansa 1500 frank öderseniz hastanede neler ödeyeceğinizi bir düşünün. O yüzden de eğer aklınız varsa, eğer de elinizdeyse, biraz saçma konuşuyorum ama İsviçre'de hasta olmayın. Yedinci madde ise İsviçre'de Türk mutfağının olmaması. Türk mutfağı yapan restoranları pek fazla göremiyorsunuz ki zaten Türk mutfağı yapan restoranları bulsanız dahi o kaliteyi yakalayan pek fazla bir yer yok. O yüzden de bunu 7. sıraya koyabilirim. Bu arada kilise veya katedral çan çalıyor. Bizi ibadete çağırıyorlar. Bak abi, sağdaki çaldı, ortadaki çaldı, şuradaki çaldı. Pazar günü her taraf sessiz. Sadece bu kilise çanlarını ve pazar yürüyüşüne çıkmış insanları görebilirsiniz. Neyse, 7. maddeden konuşuyorduk. Türk mutfağının olmaması. Mesela Almanya'da, Fransa'da veya İngiltere'de, ben İngiltere'de dahi buldum bunu. Türk mutfağını veya Türk tatlarını bulabiliyorsunuz. Aynı lezzeti de bulabiliyorsunuz. Ama maalesef İsviçre'de Türk mutfağını çok fazla bulamıyorsunuz. Aynı lezzeti bulamıyorsunuz. Tabii ki yapanlar vardır ama ben çok denk gelmedim yani. Bir iki yere denk geldim. Onlar da fena değildi diyelim. Bir de şöyle bir şey var mesela Avrupa'da gördüğüm ve bana tuhaf gelen bir şey. Mesela biz Türkiye'de kebap yiyoruz. Kebap biliyorsunuz zırhla dövülmüş kıyma etten yapılıyor. Döner yiyoruz mesela. Döner farklı bir şey. Ama Avrupa'da döner denilen şeyi, döner formunda olan şeyi kebap diye satıyorlar bize. Hatta bazı yerlerde döner kebap yazıyor. Ama ben bunu biraz tuhaf buluyorum. Çünkü kebap isminin yıpratılması gibi. Çünkü yediğimiz şey kebap değil, döner. Bu yediğimiz şeyler, kebap diye yediğimiz döner formundaki şeyler ne dönerin tadına benziyor ne de zaten kebap da değil. O yüzden de bilmiyorum neden böyle. Umarım ilerleyen zamanlarda buna her yerde döner denir. Kebabıyla da her yerde hakkıyla yiyebiliriz, yapılabilir diyelim. 8. maddemiz hayat pahalılığı. İsviçre dünyadaki en pahalı ülkelerden birisi. Yeni Zelanda için de aynısını duydum. İsviçre gerçekten pahalı bir yer. Şöyle diyebilirsiniz: Çağdaş, İsviçre'de yaşıyorsun, madem o kadar pahalı çık gel Türkiye'ye. Öyle değil tabii ki, o pahalılığa göre para da kazanıyorsunuz ama eğer harcamalarınıza dikkat etmezseniz hacize gitmeniz işten bile değil. Benim çevremde hacize gitmiş, borçlarını ödeyemeyen bir dolu insan var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, ben 55 metrekare bir evde kalıyorum. Bu 55 metrekare eve 1100 frank ödüyorum. Bu arada benim evim çok eski bir ev. Yani herkesin yaşayacağı bir ev değil. Isıtma sistemi de çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yine de ben gencim diyorum. Çoluk çocuk yok. Ailem olmadığı için de şu an için ekonomize yapmak için böyle bir yerde kalıyorum. Ama şöyle bir şey var.
Örnek veriyorum, aileniz var, çoluğunuz çocuğunuz var. 3 oda bir salon bir eve çıkmak istiyorsunuz. Yani büyük bir eve çıkmak istiyorsunuz. O zaman 1500-2000 frankı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu arada şunu unutmayın. İsviçre'de asgari ücret yanlış hatırlamıyorsam 3500 frank. Bu arada yavaş yavaş inmeye başladım. Sol tarafta bir baraj var. Hemen burada yürüyüş yolumuzun kenarında eşekler otluyorlar.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Abi bunlar keyifçi ya. Bu sıpa lan, eşek değil. Şu ilerideki eşek galiba. Aa bak şunu görmedim. Bunun rengi farklı. Bunu dışlamışlar. İsviçre'de eşeklerde bile ırkçılık var abi. Dikkat etmek lazım. Abi pazar günü kiliselerdeki papazlar bayağı motive, durmadan çanları çalıyorlar. Burası da böyle bir yol. Benim yaşadığım yere doğru gidiyorsunuz. Bu sağ taraftan da aynı şekilde. Yine burada bir şapel var. Papaz çağırıyor beyler. Bakın biraz önce bulunduğumuz yer şu yukarıdaydı. Benim Çağdaş Temel olarak bir sorunum var. Bu sorun şu.
Agresif. Agresif.
Ha, agresif. Bu mu?
Bir yerde uzun süre kalamıyorum. Örnek veriyorum, bir sınıfta 6 saat boyunca oturamam veya o gördüğünüz yerde ben 2 saat boyunca veya 30 dakika boyunca oturamam. O yüzden de bu videoda diğer videolarımda olduğu gibi hareketli bir şekilde yer değiştirerek size bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. 9. madde. 9. madde nedir diye sorarsanız İsviçre'de 4 farklı dilin konuşulması. İsviçre'de 4 farklı dil var. Bunlar nedir? Fransızca, Almanca, İtalyanca ve yerel bir dil olan Romansça, Romansça, Romansça. Benim bulunduğum kantonda, yani Fribourg kantonunda iki dil konuşuluyor. Ağırlıklı olarak Fransızca, biraz da Almanca konuşuluyor. Ama mesela bana 30 kilometre mesafede olan Bern şehrinde Almanca konuşuyorsunuz. Yani şöyle bir şey var. Örnek veriyorum, ben biraz değişim yaşamak istiyorum. İşte hava değişimi istiyorum. Bir hafta sonu Bern'e gittim. Bern'e gittiğim zaman Almanca konuşmak zorundayım. Ama ben Almanca konuşmuyorum maalesef. O yüzden de insanlarla iletişime geçmem zor oluyor. Ama kaygılanmayın. İsviçrelilerin çoğu yerel İsviçreliler iki dil, hatta üç dil biliyorlar. Ama eğer benim gibi sonradan geldiyseniz maalesef bu sizin için zorlu bir süreç olabilir. Ben Fransızca konuşabiliyorum ama şimdi Almanca öğrenmem gerekiyor. Çünkü ben insanlarla iletişimi seviyorum. Yeni insanlar tanımayı, yeni topluluklara girmeyi sevdiğim için şu anda kendimi Almanca öğrenmek zorunda hissediyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda belki bir Alman tarafına taşınırım. Orada Almancamı geliştirebilirim. Abi şimdi benim mahallenin ara sokaklarında dolaşıyorum. Şu karşımdaki ağaca bir bakın şöyle. Rengi ne kadar güzel ya. Bordo kırmızı arası bir renge çalmış. Muhteşem gözüküyor. Bizim mahalle böyle bir mahalle. Orta çağdan kalma. Karşımda yine orta çağdan kalma bir sur var. Burası benim günlük hayatım abi. Orta çağ yaşıyorum ben. Beraber şu orta çağdan kalma surdan ve kapıdan geçelim. Ben defalarca geçtim ama siz YouTube'da beni takip edenler Çağdaş bizi bu kapıdan geçirmedi demezsiniz. Görüyorsunuz ama ne kadar güzel gözüküyor. Saçmalamaya başladım. Kapıdan geçelim en iyisi biz. Belki kapıdan geçersem düzelirim. Görüyorsunuz burası muhteşem bir yol diyelim size. Gerçekten ama muhteşem bir yol. Abi bu yolda yürünmez de hangi yolda yürünür ya?
Son maddeye gelmeden önce size göstermek istediğim şeyler var. Şuraya bakın. Burada çok güzel bir dekorasyon yapılmış. Burası tipik bir İsviçre evi. Görüyorsunuz burada bir tane hangil var. Benim geldiğim yerde, atalarımın geldiği yerde Adıyaman'da hangil diyorlar buna. Şu yukarıdaki fıçıyı da görüyorsunuz. Belki içinde şarap vardı eskiden. Sonbahardan dolayı yaprakları sararmış bir ağaç. Burada böyle bir masa var. Abi size tipik bir İsviçre evini gösteriyorum bakın. Adamın evinin önünde tarlası var. Evi burada. Burası bir çiftlik evi. Aracını park etmiş. Şu ileride Avrupa'nın ilk beton barajı var. Orayla ilgili videoyu ilerleyen zamanlarda yapacağım. Oraya gitmeyeceğim şu anda. Bu sarı ağacın gölgesinde ben size 10. olumsuz maddeyi söyleyeyim. 10. madde size biraz şaşırtıcı gelebilir ama ben de ilk duyunca şaşırmıştım. Hatta ilk fark edince şaşırmıştım. 10. madde şu: fazla çalışma saatleri. Daha doğrusu çalışma saatleri. İsviçre'de Avrupa'nın diğer ülkelerine nazaran bizim çalışma saatlerimiz daha yüksek. Size bununla ilgili bir grafik var. Onu atacağım, göreceksiniz. Mesela Fransa'da çalışma saatleri 35 saat. Tamam, Fransa Avrupa'da en az çalışma saatlerine sahip olan ülkelerden birisi ama biz Fransa ile komşu olup da Fransa'ya nazaran 7-8 saat daha fazla çalışınca açıkçası bu bana biraz dokunuyor. Abi çanlar durmadı ya. Yetkililere sesleniyorum. Biz neden diğer Avrupa ülkelerine nazaran daha fazla saat yapıyoruz, daha fazla çalışıyoruz? Tabii bu işin şaka kısmı. Geçen bir İsviçreli ile bu konu hakkında konuşuyordum. Bir ülkede çalışma günleri 4 güne indirilmiş. Biz de bunu İsviçre'de yapabiliriz dedim. Kadın böyle bir hiddetlendi, dedi ki ya dedi hiç iyi değil dedi bu dedi. Ekonomi için çok kötü dedi. Çalışmalıyız dedi. Yoksa dedi ekonomimiz kötüye gider dedi. Ya ben de dedim ki Marlen dedim aslında dedim çalışma saatleri sabit kaldı. Sadece çalışma günlerini düşürdüler dedim. Onu söyledikten sonra biraz sakinleşti. Yani buradaki mantalite bu. Çalışmayı seviyorlar. Açıkçası ben de seviyorum ama yine de bir gün öleceğimizi unutmamamız gerekiyor. O yüzden de bunu da sizinle paylaşmak istedim. Abi muhteşem bir manzara var ya. Hemen sol tarafta Sarin akarsuya akıyor. Pazar günü yürüyüşüne çıkan, koşusuna çıkan insanlar. Evet sayın seyirciler, sonbaharın sonlarına geldiğimiz bu son günlerde İsviçre'de yaşamanın 10 olumsuz tarafını paylaştım. Bunlar tamamen benim kendi kişisel görüşlerim, kendi kişisel tecrübelerime dayanan şeylerin neticesinde ortaya çıktı. Ona göre yorum yazar, ona göre değerlendirme yaparsınız. Ama netice itibariyle İsviçre'de yaşamak güzel. Ben İsviçre'yi seviyorum. Ama tabii her güzel şeyin bir olumsuz noktası da vardır. Ben de kendimce 10 olumsuz şeyi derleyip toplayıp sizinle paylaştım. Artık videoyu bitirme zamanı geldi diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben bu videoyu Sarin Nehri'nin üzerinde bitiriyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.